Selamlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? Umarım hepiniz sağlıklı ve iyisinizdir. Evet, yeni bir açılımla sizlerle beraberim. Bugünkü açılım konumuz üçüncü kişilerin dahil olduğu durumlara bakacağız. Tabii ki bildiğiniz üzere ben niyetlerimi önceden alıyorum. Tamamen takip edip beğeni yapıp yorumlarıyla beni destekleyen, alma verme dengesini koruyan sevgili canlarım için niyetlenilmiştir. Kolektif açılımlardır. Lütfen birebir uyumlanmak zorunda kendinizi hissetmeyin. Size uyanları alın, uymayanları sevgiyle evrene gönderin. Güzellikler olarak dönüşüp tekrar hayatlarınıza gelsin. Tüm videolarım zamansız bir zamana niyetlidir. Hangi videoma ne zaman denk gelirseniz anın enerjisi için geçerlidir. Şimdi o güzel enerjilerinizi gönderin bana. Enerjiniz enerjim olsun. Dilerim Rabbimden tüm kolektifin en yüksek hayrına olsun. Katina ile bakacağım. Doğal olarak Katina söz konusu olunca ben stres yapıyorum. Bu arada yorumlarda şöyle şeyler gördüm. O kartlarda hiç kötü bir şey yok mu <laughs> demişler. Ne olsun istiyorsunuz ben anlamadım ama tamamen burada gözünüzün önünde çekiyorum ben bu kartları. Hepsi birbirinden çok farklı. Hepsi birbirinden aynı. Hepsi ayrı. Ve aynı kartlar yok. Yani şöyle göstereyim. <laughs> Yani ne olsun istiyorlar ben anlamıyorum ki bu insanları gerçekten. Az kaldı, merak etmeyin. Bu platformdan gidince kendinize böyle şey açılımcılar bulursunuz. Bunu söyleyenlere söylüyorum. Diğer beni sıkı takip edenleri bu konunun dışında tutuyorum tabii ki. Şimdi Katina ile bakacağım. Dediğim gibi canlar, Katina söz konusu olunca ben aşırı derecede geriliyorum. Aşırı derecede stres yapıyorum. Negatif enerji çok fazla. Çünkü bana gelen mesajlardan da bunu çok net anlayabiliyorum. Bu tarz enerjilere inanmanız, bu tarz enerjilerle yola çıkmanız, Rabbimin iradesine müdahale etmeye ve ettirmeye çalışanlara sesleniyorum. Böyle olduğunuz sürece asla mutlu olamayacaksınız. Bunu sakın unutmayın. Anlık mutluluklar yaşayacaksınız. Velev ki yaptınız. Velev ki tuttu. Ama zannetmeyin ki size huzur, mutluluk getirecek. Bunu sakın unutmayın, olur mu? Rabbimin iradesine müdahale olmaz. Bunu unutmayın. Evet, bakalım. Üçüncü kişilerin dahil olduğu süreçte neler var? Ay tüh, keşke Katina'yı da <laughs> gösterseydim. Allah'ım.
Bu insanlar beni resmen çileden çıkarıyorlar. <clears throat> Güzel düşünelim değil mi? Güzel şeyler gelsin. Negatiflere maruz kalmadan bakalım üçüncü kişilerin dahil olduğu süreçte neler varmış. Deste enerjisinde balık kartı var. Şöyle göstereyim. Hepsi birbirinden farklı bu arada da. <laughs> Şöyle göstereyim yine de. <laughs> Peki. Şunları şöyle bir yerleştireyim müsaadenizle. Şöyle çekeyim. Hatta şöyle yapalım. Karışmasın şurası. Şu şekilde şöyle çekelim. Şunu da çekelim. Ben hazırım. Başlıyoruz canlarım. Bakalım neler oluyor süreç içerisinde. Tabii ben yine bir gözlüğümü bir takayım. Şöyle bir yaşlılık moduna geçeyim. Evet canlarım, önce anın enerjisine bakalım. Şu anda, tam da şu anda neler düşünüyor, neler var bilinçaltında. Önce bu duruma bir bakalım. <laughs> Ha ben ne yapayım şimdi canlar? Üçüncü kişi geldi. Yani burada üçüncü kişi yazıyor. Anın enerjisinde şu an üçüncü kişiyle, bu annesi olur, ailesi olur, eşi olur, başkası olur, bilemem. Ama onlarla, hani şimdi ben ne yapayım <laughs> burada? Buyurun, bariyer ve engel. Yani şu an üçüncü kişinin engeline takıldım. Kımıldayamıyorum, hareket edemiyorum. O bana tamamen engel. Sıkıştım kaldım. Yani böyle resmen çırpındıkça batıyorum. Bataklığın içerisindeyim. Ne yapacağımı bilemiyorum diyor. Ve hissizleşiyorum doğal olarak diyor. Hiçbir şey hissedemiyorum. Yani şu an içinde bulunduğum durumda zaten mutlu değilim. Zaten kendimi iyi hissetmiyorum. Artık duygusuz biri haline dönüştüm. Hiçbir şey yapamıyorum. Elimden de hiçbir şey gelmiyor. Çünkü burada ben üçüncü kişinin engeline böyle bir güzel takıldım. Oraya da sıkıştım, kaldım ve artık hissizleştim. Yani ruhsuz biri haline dönüştüm diyen bir aklınızdaki kişi var canlar anın enerjisinde. Peki sevgili Katina ne diyor bize? Bakalım neler söyleyecekmiş. <laughs> Ay canlarım, güzel canlarım, güzel yüreklerim. Bakın valide kartı geliyor. Negatif enerji, üçüncü kişi, kötü bir e, dişil enerji, eril enerji fark etmez. Ama burada blokaj altında olan bir aklınızdaki kişi var. Yani orada sıkışıp kalmasının nedeni buradaki enerji olduğunu söylüyor. Müsaadenizle ters çevirmek istiyorum.
Çünkü bu konuda da uyarı alıyorum. Diyor ki niye gözümüze gözümüze sok? E ne yapayım şimdi, göstermeyeyim mi? Bu geldi. Ne yapayım şimdi? Göstermeyeyim mi ben bunu? Ne yapmamı istiyorlar <laughs> bilemedim. Kişi bir blokaj altında. Yani şu an bendeki çarpıntıyı siz göremiyorsunuz ama ben hissedebiliyorum. Çünkü bana gelen mesajlarda görüyorum ki yok bağlama yapıyor musun? Yok getiriyor musun? Yok götürüyor musun? Yok bilmem ne yapıyor musun diye yüzlerce mesaj alıyorum ben. Arkadaşlar benim hangi videomda duydunuz? Ben getiririm, ben götürürüm, ben onu yaparım, ben bağlarım, aşık ederim diye hiç benden böyle bir şey duydunuz bugüne kadar? Yapmayın, kurban olayım. Size bu şekilde gelip sizi seven insanları zaten hayatınıza almayın. Hadi inandınız, yaptırıyorsunuz, para tuzağı, para kaptırıyorsunuz, enerjinizi kirletiyorsunuz, Rabbinize şirk koşuyorsunuz. Ne yaptığınızın farkında mısınız? Bir uzaklaşın. Ha bunu yapanlar er veya geç, buyurun yılan kartı, ihanete uğrayacak. Bir şeyler olacak. Kişi hayatında şu an sinsiliklerle uğraşıyor. Buyurun fareler kartı geldi. Bu mu yani? Ben bunu nasıl yapabilirim? Buyurun fareler kartı. Etrafında hayatını kemiren bir sürü insan var. Ama Rabbim o kadar büyük ki bu durumun içerisinden çıkacaktır. Mutlaka ona hizmet etmeyen o alanın dışına çıkacaktır bu aklınızdaki kişi. Bakın dareyle geliyor. Sinsice yaklaşıyordur. Sürekli bir git gel yaşıyordur. Bunun da nedeni içinde bulunduğu blokaj. Özünde çok vicdanlı, merhametli biri olabilir. Çok çabuk kandırılabilir. Çok da duygusaldır. Ne yöne çekerseniz o yöne gider. Çiçeklerle geliyor. Evet, belli bir zaman sonra bir şeyler değişip dönüşecektir. Derviş kartı geldiyse Katina'da artık ilahi bir sürecin başladığını söyleyebilirim. Ya inanın şu an şakağım zonkluyor resmen. Yani ben ben de istemiyorum bu enerjilere maruz kalayım. Sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Elmas kartı paradan bahseder. Demek ki orada parasal bir durum var ve bundan da çıkamıyor. Hem blokaj altında hem maddi manevi bir şekilde orada olması gerektiğini düşünen bir aklınızdaki kişi var. Buyurun Turan. Yasak ilişkilerin erili diyebiliriz buna ama gelenekçi bir yapısı vardır. Ha, ikili oynamayı çok sever. Bakın burada üç tane eril enerji veriyor. Yani kişideki duygu durum kişilik bozukluğunu görüyor musunuz? Yani neyi nasıl yapacağını zaten bilmeyen bir aklınızdaki kişi var. Aranızda mesafe ilişkisi olanlar varsa kişi artık kendine bir yol haritası çizecektir. Böyle gizlide saklıda kalan her ne varsa bunların hepsi açığa çıkacaktır. Belki sizden gizliyordur bu üçüncü kişi durumlarını. Bakın bunu illa bir başka dişi ya da erkek olarak algılamayın. Burada aile faktörü bile olabilir. Buyurun Ebrahat. Evli bir eril enerjiyi temsil eder. Şöyle yorumlayayım bu erilleri size. Üçkağıtçı, kandırıkçı. E burada bir aile babası istikrarlı istikrarlı, geleneklerine çok bağlı, göreneklerine bağlı. E bir o kadar vicdanlı, merhametli bir eril enerji var. Bu dişil enerji de olabilir. Siz kendinize göre alın. Yani kişi maruz kaldığı blokajlardan dolayı istikrarlı ilerleyemediğini söylüyor resmen. Hani bu kadar değişken bir ruh halinde olması çok normal. Ya sizler ya birileri bunlarla uğraşıyor. O yüzden eğer sizler uğraşıyorsanız bir an önce uzaklaşın, tövbe edin, Rabbinize sığının. Çünkü size böyle gelip sizinle böyle bağ kuracak enerjileri hayatınızda bulundurmayın diye tavsiyede bulunabilirim sadece. Gerisi sizin elinizde. Rabbim her şeyi gören ve bilendir, unutmayın. Siz bu durumda kaldığınız sürece ya da birileri bunu yaptıkça asla mutluluk olmayacaktır. En güzeline emanetsiniz. Sevgiyle kalın, akışta kalın, hoşça kalın.